Dostlar merhaba, nasılsınız? Herkes iyi mi? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Bugün harika bir balık tarifim var. Balık severler umarım buradadır. Onlar için harika bir levrek tarifi vereceğim. Tarifi geçmeden önce tabii ki hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone değilseniz abone olun. Bununla birlikte içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçebilirim. Malzemelerimi tanıtayım. Ispanak, limon, soğan, ayçiçeği çekirdeği, sarımsak, zeytinyağı, levrek. Dostlar, ıspanakların sap kısmını oldukça küçük doğruyorum. Ama yapraklarını o kadar küçültmeye gerek yok. Yaprak kısmına ulaştığım zaman çok daha iyi bir şekilde bırakacağım. Gördüğünüz gibi. İşlem bu kadar. Ispanaklarımı tabağa transfer ediyorum. Evet, yine yemek yapmanın en romantik bölümüne geldik. Soğanları doğramak. Yine duygusala bağlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bunları da küçük küçük doğruyorum. Bu tarifte soğanlarınızı piyazlıkla doğrayabilirsiniz ama eğer o şekilde doğrayacaksanız çok ince doğramanız lazım. Bunu da bilgi olarak aktarmış olayım. Doğradığım soğanları da aktarıyorum. Birkaç diş de sarımsak. Sıra geldi balığın filotosunu çıkartmaya. Bir havlu kağıt yardımıyla kuruluyorum. Tabii kaymasını önlemek için de biraz yapıyorum aslına bakarsanız bunu. Balığı iyice havlu kağıt vasıtasıyla kuruluyorum ki kaymasın. Önce yüzgeçlerin hizasından şu şekilde bir dalıyorum. Kafayı ayıracağım çünkü yüzgecin altından. Sonra yukarıdan. Evet, kafayı hallettik. Şimdi kuyruk kısmının sonuna şu bir çentik bu taraftan da ve şurada gördüğünüz yüzgeçleri vardır. Bunların hizasından yavaş yavaş kemiğe denk gelerek bıçak altta kemiği hissedecek şekilde yavaş yavaş giriyorum arkadaşlar. İşleme devam ediyorum.
Kemiği hissedin. Acele etmeyin. Yavaş bir şekilde elinizi üstüne bastırın. İşleme devam edin. Acele etmeden yavaş yavaş şu şekilde ve işlem sonlandırıyoruz. Şuradan da şunu ayırdık mı tamamdır. İlk parça tamamdır. Şimdi ikinci. Aynı işlemi ona da yapacağım. Ters çeviriyorum, alt yüze gelecek gibi. Gene bu şekilde yengeçlerin oradan kemiğe doğru yavaş yavaş dalıyorum. Aynı işlemi tekrarlayacağım. İşlemi tamamladım. Filotosu çıktı. Şurada tabii kemikli bir kısım var. Burada bir miktar tabii ki az da olsa et kalmış oluyor. Bunu atmıyoruz. Bunu ne yapabiliriz? Bunu işte kafayla beraber balık çorbasında kullanabiliriz veya balık suyu çıkartmak için kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış. Balığı deriden tutup çekerek derisini çıkartıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Olay bu. Bu işlemi yaparken bıçağınızın keskin olmasına dikkat edin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşlem tamam. Isıttım tavamı, yağımı ekliyorum. Ve pek tabii ki soğanımı. Bu coz sesini duyacağız arkadaşlar. Soğanları pembeleşinceye kadar, daha doğrusu saydamlaşıncaya kadar. Bu aşamada soğana biraz tuz veriyorum tabii. Soğanlarım pembeleşti. Sarımsaklarımı ilave ediyorum. Bir tur onları da çeviriyorum. Ayçiçeğin çekirdeklerimi de ekledim. Ve sıra geldi ıspanağa. Ispanağı da ekliyorum. Bu görüntüye aldanmayın. Ispanaklar birazdan bayağı bir küçülecekler. Bu aşamada biraz daha tuz ilave etmem lazım ıspanak için. Ispanaklar iyice küçüldü. Bu aşamada biraz karabiber çekiyorum. Ispanakların işi tamam. Ocağın altını kapatıyorum. Bunu şimdi bir tabağa aktaracağım. Ve aynı tavada balıkları yapmaya devam edeceğim. Tavama tekrar yağ ilave ediyorum. Aynı tavayla devam edeceğim arkadaşlar. Limonlarım. Önce onları bir hafiften kızartacağım. Ve aromalarını bırakmasını istiyorum. Başrol oyuncusu sahnede. Una buladığım balıklarım filetolarını tavama aktarıyorum.
Şimdi biraz limon suyu ilave ediyorum. Birazcık da su. Bir cezve kadar. Bir ters çevirme işlemi yapacağım. Biraz tuz ilave ediyorum. Balıklar pişip suyunu çekene kadar pişireceğim. Gördüğünüz gibi balıklar pişti. Ayrıca suyunu da çekti. Şimdi ocağın altını kapatabilirim. Ve sıra geldi tabaklamaya. Önce limonlarımı şöyle ekliyorum ortaya. Sonra balıklarımı. Evet. Yeterli olacak. Tavada kalan sostan çok az şöyle üzerinden gezdiriyorum. Evet. Son dokunuş. Biraz da fresh bir görüntü verebilmek için taze soğan serpiştirdik mi tamamdır. Var şu şekilde size bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Sanırım oldukça da şık. Basit, şık ve lezzetli. Yanına bir kadeh de kırmızı şarap eklediğime göre artık tadıma geçebilirim. Müsaadenizle bir tadına bakacağım arkadaşlar. Evet dostlar, bir içeriğin, bir tarifin daha sonuna geldik. Eğer içeriği, videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın. Ayrıca kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte bildirimlerinizi açıp paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tadım zamanı. Önce birazcık balığımdan alacağım. Balık harika. Bir de ıspanaktan bir miktar. Üzerine bir yudum şarap. Çok keyifli bir tabak. Özellikle balık sevenlere çok ciddi, şiddetle tavsiye ederim. Bence denesinler. Dostlar, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Çünkü ben şimdi bu lezzetli tabağı ve şarabımı mideye indireceğim. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın.